Merhabalar. Bu çalışmamızda yan tekmeye karşı kontra eş zamanlı uygulayacağımız teknik dış yumruk ve 4-5 yumruk tekniği, arkasından tekme tekniğini sırayla bağlayacağız. Evet. Ön çalışmamızı yaptık. Vücudumuzu esnettik. Yan tekmelerimizi 100 adet uygulayalım. Öndeyken, arkadayken 3 seviyede de uygulayalım. 100 tane dış yumruk. Burada relax, vuruş anında yumruk şeklinde. Ve orada kalmamalı. Geri gelmeli vücuda. Bir şok vuruştur bu. Elin dış kenarlarındadır. Oldukça yıpratıcıdır. Yakına gelmişse de şu bölge gelir. Bu da yıpratıcıdır. Dış yumruğumuzu uyguladık. <clears throat> Yan tekme geliyor. Sağ yan tekme geliyor. Sol dışlarını ben uygulayacağım. Sağ yan tekme geliyor. 1. Bununla da uygulayabilirim. Ama yakın olan ve güçlü olan öndeki ayağını uygulamak daha avantaj verir. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. İkinci tekme tekniğim kasık tekmesi. Dışa çıktım. Dış yumruğumun 2, 3, 4, 4, 5. Kasık tekmesi 1, 2, 3, 4, 5, 6. 3 low kick uygulayacağım. Çıktım. Dış yumruk 1, 2, 3, 4, 5. Low kick 1, 2, 3, 4, 5, 6. 4 yan tekme. Çıktım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Diz.
1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tekme, diz, çengel, tekme. Şöyle çıktım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sol yan tekme vuruyor. Dışına çıktım. Dış yumruk, çengel yumruk, dirsek, çekiş, 5, vuruş 5, kafa vuruşu 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 2 kasık tekmesi. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Low kick. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Low kick, yan tekme. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 5 diz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Çengel tekme. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Evet. Bir sonraki çalışmamızda görüşmek üzere. Kolay gelsin.